Merginani'ye ait El Hidaye, bu genelde Hanefi çevrelerde baş tacı edilen kitaplardan bir tanesidir. İhtisas merkezlerinde bu kitap okutulur. Medreselerde bu kitap fıkıhta üst seviye kitap olarak şey yapılır. Ve bu kitap Türkçe'ye de çevrilmiştir. Bu kitaptaki faiz bölümünü bir okuyun. Okuyup ben bunu anladım diyen bir tane insan evladı varsa bir adım ileri gelsin yani. Veya anlaşılmaz. Çünkü tanım diye bir şey yoktur. Allahü Teala alışverişi helal, faizli işlemi haram kıldığına dair ayet olmasına rağmen alışverişin bir parçası olarak onun altına bir alt bölüm olarak ele alınmış, tanım yapılmamış. Muhammed Aleyhisselam'ın sadece Allah'ın çerçevesini çizdiği faizin olmazsa olmazı bir koruma zinciri olarak söylediği sözleri sistemin merkezine getirilmiş. Ondan sonra işte bir sürü iftiralar atılmış, faiz anlaşılmadıydı da işte Muhammed Aleyhisselam bunu tam olarak anlatmadan vefat etti de dolayısıyla şöyle edin böyle edin gibisinden bir takım kafa karışıklıklarıyla iş oraya getirilmiş ki şimdi söyleyeceğim şey hakikaten bence çok önemli. Kur'an-ı Kerim'deki ekonominin asıl dinamik gücü, lokomotifi olan zekat ve sadaka, yani işte gerektiğinde karşılıksız ya da karşılıklı verilen infak, borç, karz, bütün bunlar bu adamların kurmuş olduğu sistemde arızi bir şey olmuş ve demişler ki en son şu aşamaya gelmişler. Ya normalde aslında faize göre bakarsak bir kimsenin bir başka kimseye borç vermemesi lazım. Çünkü bu faizdir. Ya Allah'ın meşru kıldığı, meşru kılmakla kalmayıp sürekli teşvik ettiği sistem bu adamların sistemine göre, yani bir başkasına verilen ödünç para esasında diyorlar ki bu faizli işlemdir. Öyle bir sistem kuruyorlar ki Allah'ın helal kıldığı şeyler de haram oluyor. Haram kıldıkları helal oluyor. Dolayısıyla anlaşılmazlığa mahkum olan bir sistem haline konulmuş. Faizin ne olduğunu öğrenmek isteyen insanlar bu tür kitaplara ya da işte şimdikilerin videolarına, şunlara bunlara değil, Allah'ın kitabına baksınlar. Bu tür kitaplara bakarsanız bakın ben size faizle alakalı nasıl savrulduğumuzu da göstereyim. Mesela sadece Hanefi mezhebi. Şu kitaba bakın. Şu kitapta Hanefi mezhebi faizi sistemini kurmuş ve bu sisteme göre bakın ben size 3 madde okuyacağım. Sistemin ne kadar çarpık olduğunu göstermek için. Bu sisteme göre hareket ederseniz ne ile işlem görürse görsün aynı cins malın değişiminin peşin olma şartı karzı faiz kapsamına sokmaktadır. Yani şu kitaptaki faiz sistemine göre bir kişi bir kişiye Allah rızası için borç veremez. Faiz oluyor. Ne olacak ama Kur'an-ı Kerim bunu teşvik ediyor. Diyorlar ki aslında faiz ama istihsanen caiz diyeceğiz. Ya Allah'ın helal kıldığını önce haram kılıyor. Ondan sonra da lütfedip diyor ki tamam neyse bunu yapın diyor. 2. Vezin ve keyl ile satılmayan malların değişiminde peşin olma şartının dışında bir şart aranmıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? 100 birim kağıt para 150 birime değiştirilebilir. Şuradaki sisteme göre. Evet, mesela bir başka bu sisteme göre vezn ve keyl ile satılan farklı cins malların değişiminde peşin olma şartına göre, şart öyle kurmuş sistemini. Gram altınla vadeli demir alamıyorsun mesela. Ama diyorlar ki ya altın ve gümüş para gibi de kullanıldığı için biz onu istisna edelim. İyi de sistemini zaten altın ve gümüşten kurdun, şimdi onu istisna ediyorsun. Bakıyor ki tıkanıyor. Ya altın ve gümüş para içinde kullanılacağı için biz onu vadeli olarak alışverişini şey İyi de sen bütün sistemini altın ve gümüşün geçtiği rivayet üzerinden kurdun biraz önce. Şimdi ana umdeyi istisna kabul ediyorsun, onu şey yok sayıyorsun. Dolayısıyla eğer faizle alakalı herhangi bir malumat edinmek istiyorsak Allah'ın kitabı bütün insanlığa faizin ne olduğunu en detaylı, en ayrıntılı bir şekilde gösteriyor. Allah'ın kitabına yönelmek, bütün bu konuları anlamak ve bu konuda bir bilinç sahibi olmak için yeterli.